Herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Kanalımızın ikinci çekilişiyle beraber sizlerleyiz. Bu çekilişimde önceki çekilişime göre sadece 2 adet yemlik eksik, fakat bunun çekirdeği ve yem boyutu daha büyük, yani daha uzun kullanabileceksiniz. Bir adet vitamin, bir adet paraket yemi, bir adet ikili kraker, papağan çekirdeği, mineral blok, gaga taşı ve kuş kumu veriyorum. Kafesiniz için gerekli olan her şey bu çekilişte mevcut. Papağan bakım seti bu zaten. Çekilişe katılmak için ve bu hediyeyi kazanmak için yapmanız gerekenler çok basit. Videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz. Yorum olarak en önemlisi bu, çekilişe katılmanız için, çekiliş şartlarını da görmem için yorum olarak katıldım yazdıktan sonra Instagram adresinizi yazıyorsunuz. Örneğin katıldım boşluk maskeli papağan gibi. Katıldım yazdıktan sonra Instagram adresinizi yazıyorsunuz ve Instagram'dan beni takip ediyorsunuz. Instagram adresi ve katılım şartlarını açıklamada tekrar sizlerle paylaşacağım. Umarım çok isteyen birine çıkar. Yeni videolarda, yeni çekilişlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.